Teknolog'dan herkese merhaba. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere yüz lira ile yüz elli lira arasındaki oyuncu kulaklıklar tavsiyelerini göstereceğim. Hızlı bir şekilde hemen ilk kulaklığımızdan başlayalım. İlk kulaklığımız PowerWayne B T X yüz dokuz diye geçiyor arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde özelliklerine iniyorum. Hep beraber bakalım. Kulaküstü bir kulaklık, müzik ve telefon için kullanılabildiğini yazmaktadır. Stereo bir çıkışını görüyoruz. yüz desibellik bir hassasiyeti var ve kırk milimetrelik bir sürücü çapını görüyoruz. Fiziksel özelliklerine gelecek olursak burada mikrofon var, uzaktan kumanda var olarak da karşıma çıkmaktadır. Kablosuz bir kulaklık ve Bluetooth'ta kullanılıyor. Bluetooth dört nokta iki level'ın standartlarını kullanmaktadır. Ee, hemen şöyle kablolu kullanma bile, kablolu kullanabilme özelliği de mevcutmuş. Bu arada kablolu kullanım mesafesi on metreye kadar geliyormuş Bluetooth'la. Ee, ve kullanım süresi pildeyken sekiz saatmiş. Şarj tipi de U S B kabloyla geliyormuş. Ve yüz yirmi dakikalık bir şarj içerisinde de şarj olabiliyormuş. Gayet esnek, güzel iki tane rengin olduğunu gördüm ben burada. Dileyen arkadaşlar bu kulaklığa bakabilir. Fiyatını ise yüz iki liralık bir fiyat olarak e, görünmek üzeredir, artıyor. Ben tabii ki buradaki listeleri artan fiyatta göstereceğim, bilginiz olsun. Sıradaki kulaklığımız arkadaşlar Snopy Pretty kulaklık diye geçmektedir. Hemen baktığımız zaman gayet şık, zarif ve kibar bir görüntüsünün olduğunu görüyoruz. Özellikle kafa tarafının böyle süngerinin yastık tarafında gayet geniş olduğunda karşımıza çıkmaktadır. Hemen aşağı doğru inelim. Kulaküstü demiştik. Hemen bakalım. Stereo yetmiş beş desibellik bir hassasiyeti var. Frekansı düşük olarak da yirmi, maksimumda da yirmi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve empedans yani ohm değeri ise otuz iki ohmluk bir e, empedans değerini karşımıza çıkmaktadır ve kırk milimetrelik bir sürücü çapını görüyoruz dostlar. Kablosuz bir kulaklık, Bluetooth'muş, dört nokta iki Bluetooth'ta da kullanılabiliyor. Hemen kablolu kullanılabiliyormuş bu arada. on metreye kadar bir mesafesi var. Kablosuz altı saat şarjı gidiyormuş. Bekleme süresi standby'da elli saatmiş. U S B kabloluyla da şarj oluyormuş ve yüz seksen dakikada şarj tam şarj oluyormuş. Hemen şöyle bakalım başka bir özellik var mı sizlere söyleyebileceğim. Başka bir özellik. Renk seçeneği kahverengi, mor, pembe ve siyahmış arkadaşlar. Dediğim gibi hemen zaten şurada renklerini görebiliyorsunuz. Gayet de güzel. Fiyat ise yüz beş lira olarak fiyattan başlıyor. Sıradaki kulaklığımız Ovlenk G T doksan bir kulaklık. Bu biraz daha böyle oyuncu tarzı görüyorsunuz. Mikrofonu böyle herhalde yukarı aşağı dönebilir özellikleri. Bakalım başka ne özelliği var. Evet. Evet, burada bir ses kartını görüyoruz arkadaşlar. Herhalde yedi artı bir ses yapma özelliği ve U S B bağlantı özelliği de karşıma çıkmaktadır. Hemen aşağı doğru inelim.
E, oyuncu kulaklığı az önce söylediğim gibi. Stereo gürültü engelleme özelliği maalesef yokmuş ama yirmi hertzlik bir e, frekans değerine sahipmiş. Bağlantı kabloluymuş. yirmi santimlik bir iki yüz santimlik bir kablosu varmış. E, U S B olduğunu göstermiştim zaten Type A olarak. Mikrofonum mevcut. Esnek mikrofon dediğimiz yukarı aşağı dönebilen mikrofon var. Ve mikrofon e, kontrol, ses kontrol, kumanda işlemi de mevcutmuş. Gayet de güzel arkadaşlar. Yani fiyatı yüz altı liralık bir fiyatı mevcutmuş. Ben buradaki bütün ürünleri özellikle seçtim. Yani ayrı ayrı seçtim. E, sizler için tavsiye bağlamında seçtim dostlar. Sıradaki kulaklığımıza geliyoruz. Sıradaki kulaklığımız Tucci A dört kulaklık diye geçiyor. Bu biraz daha komando, böyle askeri bir yapıya sahip. Böyle kulaklar aşağı doğru çıt çıtlı çıkabilip inebiliyor. Yastık tarafı da gayet güzel görünüyor. Hemen bakalım özelliklerine gelelim arkadaşlar. Stereo yüz sekiz desibellik bir hassasiyeti var. E, maksimum güçte yüz miliwattlık bir enerji harcadığı görülmektedir. yirmi hertzlik bir frekans düşüklüğü ve maksimumda da aynı şekilde. Maksimum e, özlerim düşük yirmi hertz, maksimum yirmi kilohertz olarak karşımıza çıkmaktadır. E, kablolu ve yüz elli santimlik bir kablo uzunluğu var. üç buçuk milimetrelik stereo jackla gelmektedir. Mikrofon var demiştik. Dönebilen bir mikrofon. Uzaktan kumandası da mevcutmuş. Renk olarak da sadece yeşili, bu renki görüyorsunuz. Şu mikrofon yukarı aşağı kayabilmektedir. Bu kulaklığı tercih eden arkadaşlar ise yüz dokuz liralık bir fiyatla bu kulaklığı temin edebilirler. Sıradaki kulaklığımıza geldik. Goldmaster'ın H B iki yüz doksan altı kulaklık diye geçiyor. Bu biraz daha böyle kibar durdu benim gözümde. Yani böyle renkleri de hoşuma gitti açıkçası. Yastık tarafı da biraz böyle tam kafanızın üstüne kapsayacak şekilde geldi. Sırt tarafı da gayet düzgün elastik bir şekilde görünüyor. Ancak mikrofonu göremedim. Bakalım mikrofon ne taraftaymış. Evet, kulaküstü müzik için geliyormuş. Stereo bir kulaklık böyle, evet, sadece müzik olarak görüyor. Yani burada ben mikrofon yok, mikrofonu olmayan bir kulaklık. Sonuçta zaten buradaki amacımız sadece kulaklık. Yani mikrofonlu kulaklık olarak bir e, video çekmiyorum. E, mikrofonu da var, mikrofonsuz da var. Bu da mikrofonsuz olanlarından. doksan altı desibellik bir hassasiyetini görüyoruz arkadaşlar. yirmi miliwattlık bir enerji harcıyormuş. Düşükte yirmi hertz, maksimumdaki yirmi kilohertz bir frekans değerini görüyoruz. otuz iki ohmluk bir empedans değeri de karşımıza çıkmaktadır. Kablolu bir kulaklık, yüz yirmi santimlik bir kablo uzunluğu var. üç buçuk milimetrelik stereo jack'ında karşımıza çıkmaktadır. Renk ise kırmızı ve siyah seçeneği olarak iki tane seçenek karşımıza çıkmaktadır. Bu kulaklığı da tercih edenler, özellikle sadece müzik dinleyecek arkadaşlar için oluyor bu. Bu kulaklığı da yüz dokuz liralık bir fiyatla temin edebilirler. Evet, sıradaki kulaklığımız Philips'in S H L üç bin diye geçmektedir. Bu biraz daha böyle bana basit geldi ama tabii ki marka Philips deyince akan sular durur derim. Özellikle bu fiyatta. Evet, bakalım özelliklerine hep beraber. Bilgisayar, D J'lik, müziklik de kullanım amaçlı.
Ayarlanabilir kafa bandı ve dönebilen kulaklıklar diye karşıma çıkıyor. Ses olarak ise stereo bir ses var. Pasif gürültü önleme özelliği mevcutmuş. yüz altı desibellik bir hassasiyet var. bin miliwattlık bir e, enerji tüketimi sağlıyormuş. Düşükte yirmi hertz, maksimumda yirmi kilohertzlik frekans değerine sahipmiş arkadaşlar. E, yirmi dört e, ohmluk bir empedans değeri var. otuz iki milimetrelik sürücü çapını görüyoruz burada. Özellikle sürücü özellikleri de yazmışlar. Neodymium sürücülü özelliğinde karşımıza çıkmaktadır. Kablolu yüz yirmi santimlik bir kablo mesafesi var. üç buçuk milimetrelik konnektör jack bağlantısı görüyoruz arkadaşlar. Hemen burada da beyaz, kahverengi, kırmızı, mavi, mor ve siyah renklerinde karşımıza çıkmaktadır. Dileyen arkadaşlar bu kulaklığı da inceleyebilirler. İnceleme listelerini alabilirler. Fiyatı ise yüz on liradan başlamaktadır. Sıradaki kulaklığımız Frisbee'nin F H P sekiz yüz otuz beş B T diye geçiyor arkadaşlar. Bu biraz da böyle, o çok güzel, bakın bakın kulaklık nasıl kıvrılıyor. Çantanıza koyabilirsiniz ve kulaklığın üzerinde ses ayarlama, mikrofon kısma ve gibi özellikler de mevcut burada gördüğünüz gibi şurada. Evet, benim hoşuma gitti. Özellikle şu renk de güzelmiş aslında. Yani bu renkte tercih edilebilir. Bakalım özellikler nelerdir. Evet, mikrofon, e, şey müzik ve telefon olarak kullanılıyor. Mikrofona dahil üzerinde görüyorsunuz. Stereo gürültü engelleme maalesef yokmuş ama yüz on desibellik bir hassasiyeti var. Düşükte yirmi hertz, maksimumda yirmi kilohertzlik frekans değerine sahip, otuz iki ohmluk bir empedans değeri var. kırk milimetrelik bir çapını görüyorsunuz sürücünün. Kablosuzmuş, Bluetooth beş sıfırı destekliyormuş. Kablolu kullanabilme özelliği de sahipmiş ve on metrelik bir kablosuz mesafesi varmış ve beş saat gidiyormuş. Ama genel anlamda yoğunda dört saat diyor. yüz seksen saatlik bir standby modunda, yani bekleme modunda da pili gidebiliyormuş. U S B kabloyla şarj oluyormuş ve iki saatlik bir sürede de şarj edebiliyormuş. Hemen başka özelliği var mı? Mikrofon var demiştik. Uzaktan kumandası mevcutmuş arkadaşlar. Siyah ve beyaz iki farklı seçenek karşımıza çıkmaktadır. Dileyen arkadaşlar da bu kulaklığa bakabilir. Özellikle şu yapısı benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Fiyatı ise yüz yirmi üç liralık bir fiyat mevcut başlangıç olarak. Evet, sıradaki kulaklığımız Snopy S N B T elli bir D Royal kulaklık diye geçiyor. Evet, bu biraz daha böyle e, basit geldi. Aslında basit geldi derken biraz daha böyle e, şey geldi, ufak geldi bana. E, bu e, daha böyle e, müzik dinlemeye e, ve işte telefonda film, dizi izlemeye, video izlemeye birebir diye gelip düşünebiliriz. Yastık tarafı da kulaklık yastıkları gayet geniş, kaba geldi. Yani kaba derken büyük geldi. İyi geldi aslında bu. Sesi dışarıya almaması veya dışarıdaki sesi içeriye almaması gibi özelliğini de karşımıza çıkartmaktadır. Hemen teknik özelliklerine gelelim.
Stereo bir e, ses çıkışı varmış. Gürültü engelleme maalesef yokmuş. yirmi hertzlik düşükte maksimumda yirmi kilohertzlik bir frekans değerinde var. otuz iki ohmluk bir empedans değerini görüyoruz arkadaşlar. Burada ayarlanabilir kafa bandı, dönebilen kulaklıklar ve kafa bandı yastığı da karşımıza çıkmaktadır. Telefon olduğuna göre burada mikrofon da olabilir. Mikrofonun e, muhtemelen kulaklık tarafında değil de kablo tarafında olabileceğini tahmin ediyoruz. Kablosuz bir kulaklık ve Bluetooth dört nokta iki destekliyormuş. Burada hemen kablonu bir kabloyla kullanabilme özelliğinde karşımıza çıkmaktadır ve kablosuz on metreye kadar mesafeye gidiyor. on iki saatlik bir kullanım görüyorsunuz genel anlamda. E, bekleme süresi standby'da dört yüz saatmiş. U S B kablo şarj oluyor ve üç yüz otuz dakikada e, şarj oluyormuş. Şarj süresi bana çok yüksek geldi. Mikrofonu var demiştik. Uzaktan kumandası var burada ve beyaz, kırmızı ve siyah renkte de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hafif bir kulaklık olarak karşımıza çıkmaktadır. Sıradaki kulaklığımız M F Product Acoustic sıfır yüz yirmi sekiz kulaklık diye geçiyor. Bu biraz Philips'i anlattı. Philips'in böyle kulaklıkları var aslında ama yapısı da gayet güzel geldi bana. Bakalım özellikleri de güzel miymiş? Kulaklık üstü bir kulaklık, mikrofon e, dahil. Ayarlanabilir kafa bandı, dönebilen kulaklık, kafa bandı yastığı, micro S D yuvası da. Aa, çok güzel. Ee, güzelmiş yani. Bunu, bunu koymuşlar. Stereo bir e, kulaklık, yirmi desibellik bir hassasiyeti var. otuz iki ohmlukta bir empedans değeri karşımıza çıkmaktadır. Başka bir özelliğini gösteriyor. Mikrofon uzaktan kumandası mevcutmuş arkadaşlar. Kablosuz ve Bluetooth destekliyor. beş sıfırı destekliyor. E, kabloyla kullanabilme özelliği varmış ve üç saatte kullan-, şarjı gidebiliyormuş ve U S B ile de e, şarj olabiliyormuş. Fiyat ise yüz yirmi dokuz liralık bir fiyat karşımıza çıkmaktadır. Sıradaki kulaklığımız Isoli N S on kulaklık. Bu biraz daha bana böyle oyunculara e, gösteren, yani oyuncular için sanki tasarlandığını gösterdiği için bu özellikle bu kulaklığı da seçtim. Ya yapısı da benim hoşuma gitti diyebilirim. Kafa bandı da özellikle çok güzel bir şekilde tasarlanmış. Hemen bakalım. Abi şurada mikrofon çıkıntısı var. Evet, gayet de güzel görünüyor. Bakalım özellikleri de kendisi gibi güzel mi? Evet, oyun için tasarlandığını zaten tahmin etmiştik. Evet, kafa bandı yastığı iki jacklı olarak karşımıza çıkıyor. Stereo, gürültü engelleme yokmuş. Ancak yüz on altı desibellik bir hassasiyeti varmış. Düşükte yirmi hertz, maksimumda yirmi kilohertzlik frekans değerlerine sahip ve kırk milimetrelik sürücü çapı varmış. Hemen bir dipnot bilgi. Sürücü çapı ne kadar büyük olursa o kadar iyidir kulaklıklarda. Evet, kabloluymuş. iki yüz on santimlik bir kablo uzunluğu varmış. U S B bağlantısı ve üç buçuk milimetrelik konektör bağlantısı varmış dostlar. Bu tabii ki R G B desteğinin olabildiği düşüncesini hemen kafamıza getirdi açıkçası. Hemen buradan da bakalım. E, aydınlatma varmış.
Yani özelliğine gelmeden e, tahminler tutuyor. Hemen bakalım, mikrofon uzaktan kumanda var. Evet ve kırmızı mavi e, özellikleri de var. Ve gördüğünüz gibi gayet de güzel. Rahat gösteriyor tam oyuncular için, oyuncu kardeşlerim için. Fiyatı ise yüz kırk, yüz kırk liradan başlamaktadır. Sıradaki kulaklığımız Snopy S N B T kırk. Bu biraz daha az önceki kulaklığa yakın. Bakın burada S D bağlantısı da var. Hatta şöyle yakından da gösterebilirim. Hemen bakın. Evet, çok güzel bir şekilde tasarlandığını görebiliyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım özellikleri nelermiş. Müzik ve telefon için kullanılıyor, oyun için de kullanılıyor anlamına gelmektedir. Micro S D yuvası varmış. Yani micro S D'ye atarsınız müzikleri, dinlersiniz müziklerinize. Stereo bir kulaklık, kablosuzmuş, Bluetooth bağlantısı varmış arkadaşlar. Kablolu kullanabilme özelliği de varmış. U S B'den şarj olabiliyormuş. Mikrofon var demiştik, uzaktan kumanda var ve gri siyah iki seçeneği de karşımıza çıkmaktadır. Dediğim gibi bu kulaklık da güzel. Yani hoşuma gitti. Fiyatı yüz kırk altı liradan başlamaktadır. Sıradaki kulaklığımız Philips'in Oneil S H O üç bin üç yüz. Bu da böyle biraz daha basit geldi açıkçası bana. Şöyle bir basalım. Yani, e, biraz şu amblem B M W, B M W'ye benzedi gibi geldi ama bilmiyorum, bakalım. Yani şu kulak, e, yastık tarafı direkt kapalı. Hani bu kulakla, e, kulaklığı, kulakları ağrıtır mı, ağrıtmaz mı? Bilemiyorum. Hani bunu kullanan arkadaşlar varsa yoruma yazsınlar ki biz de bilelim, herkes istifa etsin bilgilerinize. Gördüğünüz gibi iki boğumlu bir stereo jack'tan meydana gelmektedir. Bu sadece bir kulaklık. Yani mikrofon olduğunu düşünmüyorum. Bakalım özelliklerde neler yer alıyor. Evet, müzik. Ee, kulak üstü ay-, ayarlanabilir kafa bandı. Güçlü bir bas özelliği varmış. Stereoymuş, gürültü, gürültü engelleme yokmuş. yüz dört desibellik bir hassasiyeti mevcutmuş. otuz miliwattlık bir enerji tüketimi görüyoruz. Düşükte on dokuz hertz, maksimumda yirmi bir kilohertzlik bir frekans değerlerine sahipmiş. E, otuz iki ohmlukta bir empedans değeri var. otuz iki milimetrelikte bir sürücüsü var. Küçük. Yani sadece müzik dinlemek için. Kablolu yüz yirmi santimlik bir kablo uzunluğu var. üç buçuk milimetrelik zaten göstermiştim. Ve L yapıda bir jack'ı da görüyoruz arkadaşlar. E, renk olarak da mavi, mor, siyah, sarı, e, ve yeşil olarak da renkleri mevcutmuş. Fiyatı ise yüz kırk beş liralık bir fiyatından başlıyor arkadaşlar. Evet, sıradaki kulaklığımız Trust'ın Urba Ziva kulaklık diye geçiyor. Bakalım.
Burada evet, üç tane düğme ile tuşla kontrol edebilme özelliğini görüyorsunuz. Gayet de şık görünüyor. Biraz böyle sanki gerçek deriymiş gibi hissiyatını vermişler. Evet, çok da güzel aslında. Yani bakalım özellikler de kendisi gibi güzel duruyor mu? Evet, müzik ve telefon için kullanılıyor. Oyun için de kullanabilirsiniz. Ayarlanabilir kafa bandı, kafa bandı yastığı var. Stereo yüz beş desibellik bir hassasiyeti var. Düşükte yirmi hertz, maksimumda yirmi kilohertzlik bir empedans değerlerine sahip, frekans değerlerine sahip. Empedans değeri ise otuz iki ohmluk bir empedans değeri. Aslında bunlar da empedans diye geçmektedir, bilginiz olsun. Kablosuzmuş ve Bluetooth dört nokta biri desteklemekteymiş. E, aynı zamanda kabloyla da kullanabiliyormuşuz ve on metrelik kablosuz kullanımda mesafesi varmış. altı saat şarjı gidiyormuş. U S B kabloyla da şarj edebiliyorsunuz. Başka özelliği var mı? Mikrofon var. E, uzaktan kumandası varmış ve sadece siyah renk karşımıza çıkmaktadır. Dileyen arkadaşlar da bunu yine, e, alma listelerine katabilirler. Fiyatı ise yüz kırk dokuz liradan başlamaktadır. Dostlar, evet, son kulaklığımız yüz lira ile yüz elli lira arasındaki son kulaklığımız olan Trust Leva yirmi bir yedi yüz elli dört diye geçiyor. Bir bakalım yakından. Şöyle bir bakalım. Oo, çok güzel. Yani kafa yastığı benim hoşuma gitti. Kulak yastığı da güzel, hoşuma gitti. Suni bir deri gibi görünüyor. E, ayarlanabilir şöyle bir tellerini görüyorsunuz. Üzerinde direktmen ses açma, kapama, kapatma ve ileri ve geri sarma tuşları görüyorsunuz. E, şurada bir U S B bağlantısı var. Hemen şöyle bir yakından diğer şeye geçeyim. Evet, U S B bağlantı portunu görüyorsunuz arkadaşlar. Oo, çok da güzel. Yani içe doğru katlanıp taşıması da rahat. Evet. Benim hoşuma gitti. Ee, ve şu taraftan da dediğim gibi tuşlarını görüyorsunuz. Bakalım son kulaklığımızın teknik özellikleri nelerdir? Hemen aşağı doğru inelim. Müzik için, telefon için ayarlanabilir kafa bandı var. Katlanabilir tasarımla. Stereo, pasif gürültü önleme, engelleme olayı görünüyor. Düşükte yirmi hertz, maksimumda yirmi kilohertzlik frekans değerlerine sahip arkadaşlar. otuz iki ohmluk bir empedans değeri, direnç değerini görüyorsunuz ve kırk milimetrelik bir sürücü çapına sahip. Kablosuzmuş. Bluetooth'la kullanabiliyormuşuz. Kabloyla da kullanabiliyormuşuz. yirmi metrelik Bluetooth'la kullanım mesafesi var. sekiz saat şarjı gidiyormuş ve U S B ile de şarj olabiliyormuş. Hemen şuradan da bakalım. Çağrı kontrol, müzik kontrol, ses kontrol zaten göstermiştim ve tek renk olan gri böyle bir yapıya sahip bir kulaklığımız. Bu kulaklığımızın fiyatı ise yüz elli liradan başlıyor arkadaşlar. Zaten son e, incelediğimiz kulaklık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer ki sizler de burada kullandığınız kulaklık varsa memnuniyetinizi yorumlara yazabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.